Sabahları, özellikle sabahları uyandığınız zaman hangi duyguyla uyandığınızı bir kontrol edin bakalım. Öfkeyle mi, gerginlikle mi, sıkıntı mı, yalnızlık mı, ayrılık mı, bir umudunuzun gerçekleşmediği hayal kırıklığıyla mı? Ve bu duygunun tanımını yaptıktan sonra acıkmanızın boyutuna bakın. Şuradaki duygusal kapınızın farkına varın. Duygusal kapımız tam bizim tiroid hizasında, boğazımızda bir çizgi olarak, hayali bir çizgi olarak burada duruyor. Buradan yukarıya doğru acıkmalar, ağız tadınızı değiştirmek isteği, dilinizin, damağınızın tadının değişmesini istediğiniz yerler duygusal açlıktır. Aşağı doğru, bu çizgiden aşağı doğru olan yerler fizyolojik açtır, açlıktır. O gerekli olan açlıktır. Fizyolojik açlığa müdahale etmiyoruz ama bir duygusal açlığınız varsa şuraya küçük dokunuşlarla duygunuzun adını koyarak iki bin yirmi dört yılında anladım ki az önce hissettiğim, uyandığım zaman veya gece yatarken hissettiğim öfke, korku, çaresizlik, yalnızlık, terk edilme duygusu bedenimde duygusal açlık kodunu çalıştırmış. Ve bu duygunun adını şu anda koyuyorum. Bedenimin yiyeceklere değil güzel duygulara ihtiyacı olduğunu fark ediyorum. Bakın minik minik vuruşlar. Sert vurarsanız, vurursanız kusarsınız. Ve bu duyguların aslında yiyecekle ilgili olmadığını anlıyorum. Beynime teşekkür ediyorum. Bu duyguları yerine koymak için beni yiyeceklere yönelten beynim aslında iyi bir şeye hizmet ederek benim bunun farkına varmamı sağlıyor. Omurgama yapışıp kalan bu duyguları, ayrılık korkusunu, umutsuzluğu, gelecek kaygısını, çaresizliği fark ediyorum ve bu duyguları dilimden, damağımdan, yanağımdan, boğazımdan, gırtlağımdan, omuzumdan, kollarımdan, sırtımdan, kalbimden, karnımdan, kalçamdan tamamen serbest bırakıyorum. Bakın minik minik dokunuşlar. Bu akışa izin veriyorum. Lütfen yapın, duygusal açlığınızı beş dakika sonra kontrol ettiğinizde neler olacağını göreceksiniz. Omurgamdaki bu duyguların aslında bir duygusal açlığa hizmet ettiğini fark ediyorum ve tamamen serbest bırakıyorum. Ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen boşaltıyorum şeklinde bir iki dakikalık çalışma.